Merhabalar arkadaşlar. Yağız'ın kanalına, Yağız Önal kanalına hoş geldiniz. İşte burada Yağız Önal kendisi.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii kuzenim Ahsen'le birlikte gülmeme challenge yapacağız ve Doritos Rix 5.0 wasabili.
Yine ben.
Hatta durun size legosunu getireyim. Sen de arkadaşlarımızla birazcık konuş Ahsen.
Arkadaşlar bir video var. Simsim'i videosunu 116 kişi beğenmemiş. Neden? Neden?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi getirdim. Şöyle Doritos Rix 5.0 wasabi acısı. Bazı cipsler yakar ve boyar.
Hı?
Paketli
Kendi paramla.
cipslerin bazıları bildiğin Doritos Taco, bazıları ise çok riskli falan filan diyor. Şimdi arkadaşlar gülmeme challenge yapacağız. Dur Aslan gelsin. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atıp abone olup bildirimlere basıp tüm seçmeyi unutmayın. Daha çok böyle gülmeme ve Doritos Rix 5.0 gülmeme challenge ya da korkarsan kaybedersin challenge istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup bildirimlere basıp tüm seçmeyi unutmayın. Her neyse şimdi başlayalım. Hasan sen de o şeyi bırak. Başlatıyorum. Başlattım.
Anne ne yiyeceğiz kahvaltıda? Ben seninle konuşmuyorum biliyorsun. Kalk kendin hazırla. Bir de düşün bakalım bu kadın niye bana böyle davranıyor diye.
Aykut Elmas aslında.
Nerede bu gri eşofman üstüm ya, Allah Allah. Ben seninle konuşmuyorum. Kendin bulursan giyersin ama düşün bakalım ben ne yaptım da annem bana bunu yapıyor. Tamam düşün sen. Ben çıkıyorum anne, para verir misin bana? Hiç benden para isteme. Kendin parayı nereden buluyorsan bul ve düşün. Bu kadın niye bana para vermedi, ne yaptım da böyle davranıyor. Saçma küslük lan böyle. Allah Allah, iyi. Küsüz madem ben çıkayım hadi. Ay bir bu eksikti ya. Dağın başında nereden bulacağım lastikçi şimdi? Hiç bana sorma, nereden buluyorsan bul lastik. Bir düşün ama bu kadın niye böyle yapıyor bana diye.
What?
Soruyorum zaten anne, konuşmamak haricinde her işimi görüyorsun zaten.
Aslan gelsene ve şu şeyi de bırak.
Çok saçma, yapma bunu. Düşüncen işte, ben ne yaptım da bu kadın bana acaba böyle davranıyor? Ya düşünüyorum. Hala çok saçma, yapma şunu.
Arkadaşlar ya Aslan ne olursun bırakır mısın ya?
Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani, ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani.
Gıcık oldum.
Bir şey demeyeceğim baba.
Ne oldu ki acaba?
Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi senle, yardım ederim? Heh? Ya yapma şunu ya, konuş konuş. Gel mi dedin ha? <laughs>
Sevimli başımızdan sardıklarımız anaokulu.
Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendi.
Ne oldu acaba ya? Aa, sen
Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali? Melita'yla. Aferin Melisa. Aslan babam konuştu vallahi. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye. Serap öğretmen, ben bunun ağzını burnunu kırabilir miyim? Adamın sabrını deniyorsun he. Nereden fotoğraf attıydı bana?
Yiyeceksin.
Telegram'da mı?
Aslan. Şimdi arkadaşlar yanımızda bir de Lay's var.
Ben de bunu yiyeceğim.
Kazanırsan Lay's yiyorsun, kaybedersen şey.
Doritos. Doritos.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kesin bunda vardır, o yüzden yemiyorum.
Hepsini yiyeceksin. Hayır.
Arkadaşlar bunu aldım, şimdi yiyorum.
Ödülümü yedim arkadaşlar.
Hazırlanın. Yeah, bu kadar şanslı insanım Aslan. Normal çıktı.
Yes. Yes be. <laughs> Neyse devam ki. <laughs> Ama <laughs> babamın eğlenceli olması komik.
Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Allah Allah ya. Oğlum attı yani o kadar fotoğraf. Ha. Yok. Hatırlamıyorsun değil mi? Asketim nereden?
Bu arada arkadaşlar size şunu söylemeyi unuttum.
Kafamdaymış.
Eğer wasabi ile acı gelirse beğenmezsek yanımızda sular var. Neyse hemen devam edelim.
Tam Şabansın. Öleyim değil mi? Ulan el mahkum. Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu?
Wasabi girdi.
Alıyor numarayı, bir mesajlar bak hayatımda duymadım. Allah sen. Şeytanınız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var. Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı? Yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı? Yok, boydan olan yeter. Boydan. Hah tamam. Ay bu da az değil, kaç kişi idare ediyor var ya bir bilsen aynı anda. Göstereyim mesajları. Tamam Pırıl sen bilirsin. Ayrılalım o zaman güzelim. Hadi başarılar hayatta. Hadi. Allah. Ne oluyor lan?
Yani
Ne oluyor Zacı, sen kimsin ya? Ben Evren ya da Karma. Sen nasıl isimlendirirsen. Hoş bulduk bey amca. Yeni biriyle tanışmak istediğini biliyorum. Ve sana dünyada milyarlarca seçenek sunuyorum. Oo çokmuş be. Ama bizim ülkede ne kadar var? O halde çerçeveyi biraz daraltıp hala milyonlarca seçenek sunuyorum. Tamam. Bizim şehirde kaç tane? Bulunduğun şehirde bile yüz binlerce seçeneğin var.
şu an sustuk arkadaşlar. Cevap falan verme.
Vaktin olursa bir kahve içelim. Tamam attım amca mesaj birine. Peki kime mesaj attın? Kime? Eski sevgilimin en yakın arkadaşı. Bak Allah belanızı versin. 13,5 milyar yıllık evrenim beni bezdirdiniz ya.
Ay sıçacağım. Müjdat Bey, yaptığım kitle analizi sonrası reklam modelimizi daha çok fokuslamak istediğimiz ortam 18... Oğlum kitle mitle ne diyorsun ya? Sence nasıl yapalım Ercan? Oluşturduğum reklam modelinde daha çok diğerlerinden farklı yönlerimizi vurgulamak.
Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Örneğin antibakteriyel farkını ya. Özüm Hanım reklamı sen yapacaksın. Sen olsan nasıl yapardın? Sulukta şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Bu bitince tekrar doluyor galiba.
Arkadaşlar ben evde gülüyorum ama korkuyorum.
Bu az rastlanır bir şey.
Ama gülmüyorum.
Ya samimi söylüyorum zehirsin kadın ya. Oğlum siz ne okudunuz lan? Ben İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Tanıtım mezunuyum. Ben reklamcılık mezunuyum. Yeşim Hanım kov bunları, siktir gitsin, bir daha gözüm görmesin şunları. Biz neyi yanlış yaptık ama?
Ha bir de küfür.
6 ay çalıştık canım.
Espri yaptım.
Bir de bundan yudum yudum içiliyor. Normalde shoulder shoulder yani dökülür falan üstte. Shoulder derken şaldır şaldır dökülüyor onu diyorsun sen. Bir de herkes soruyor, inanır mısınız nereden aldın nereden aldın diye.
Şaldır şaldır.
Esnaf mı? Ya esnaf diye bilmiyorum ama bir tanesi mesela çocuğunu kesecekti söylemezsem üstündekini nereden aldığını.
Nereden aldın, nereden aldın diye.
Kesti mi? Yok. O koç kesti sonra. Ay ben hikayeleri karıştırdım. O başka.
Aferin anne, aferin anne.
Beç.
Ya arkadaşlar durun, ben burada videoyu durduruyorum. Annem ıslak mendil attı, suyumuzu döktü ya. Arkadaşlar babam da şu an silmeye çalışıyor.
Hayırdır, video mu çekiyorsun?
Evet.
Tabii ki de video çekiyoruz baba. Ya tam da videonun ortasındayken.
Ben biraz... Oraya müzik ne lan?
Emzik şeker.
Neyse arkadaşlar ben bu videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğini duyurdu. Doktor Tedros yaptığı açıklamada yatın yuvarlanın gari dedi. Pandemi bittiğine göre şöyle bir tokalaşalım artık ya. Eğer şöyle bir... Nasıldı lan? Şu omzunun altından girip ters yatırıyor muydum? Öyle miydi? Yok öyle değil. Arkana dön. Öyle bir şey yoktu bir saniye. Kanka hatırladım ben, sen dön getir.
Aslan ya da kahkahalar atarsan kaybediyorsun demektir. Onu ben söylemeyi unuttum. Hadi bir tanecik alıyorsun.
Ben kendim alacağım o. Sen niye seçiyorsun?
Ama o arada onları çekeceksin.
Hayır Aslan. Çekiyoruz zaten.
Şu an durdurdun mu?
Hayır.
Şu an videoda mısın?
Evet.
Ben susayım o zaman.
Sus zaten baba.
<laughs>
Evet arkadaşlar Aslan aldı yiyor.
Hadi ya.
Aslan hadi ıs.
Dur suyumu hazırlayayım.
Arkadaş.
Arkadaşlar içinden çok affedersiniz, hakkınızı helal edin.
Görüyorsun değil mi bunları?
Helal etmiyorum. <laughs> Hep Hasan hadi helal ediyorum hadi ye.
Ben nasıl baktım ya?
Ya arkadaşlar.
Yes.
Acısız geldi.
Şansım yaver.
Ben de kaybetmediğim için tabii ki Lay's yiyorum.
Başlatıyorum, başlattım.
Arkadaşlar Lay'simiz azaldı bu arada.
Başlattım.
Sırtını. Getir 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 getir. Ne haber kankam? Nasılsın? İyi kankam, senden ne haber? Aynı kanka, biz de işte böyle
Arkadaşlar bu arada resmimiz biterse daha bazı ödüllerimiz var. Neyse.
Hangi ödüller?
Bazı ödüllerim var benim.
Hı?
Onları sonra sonra açıklayacağım.
uğraşmaya bu tarz bir şey. Zeynep bir lavaboya kadar gelir misin benimle? Ya Zeynep yolda aniden oldu böyle hazırlıksız. Sende şey var mı? Tüh benimki de bitti ama şey var.
Böyle kız mı olur lan? Bıyıkları var, her şeyi var.
Aa olur, maske de olur, ver ver. İstersen bir tane daha vereyim, çift kat yap, ultra gece olsun ha? Ne konuştunuz bakalım biz yokken? Valla ne yapalım, Ercan takıldı işte, onu bekliyorum. Aa evet, hep görüntülü konuşma, Zoom'un yan etkisi onlar. Sesim geliyor mu değil mi? Bir çıkıp girsem mi tekrar eve, düzelir mi? Bir tanem eve
Arkadaşlar. Şu an yalandan güldünüz diyorsunuz ama gerçekten güldüm. Hayır, ben seçiyorum.
Daha videoyu yollamadık ki.
Arkadaşlar ben bundan yemek istiyorum. Hadi hakkınızı helal edin diyorum. Ben suyumu da hazırlayayım.
Ben de Lay'simi yiyorum hızlıca. Şöyle. <laughs> Hayır yemezsin. Yemezsin.
Arkadaşlar ben bu kadar şanssız bir insan olamam ya. Wasabi çıktı. Ben tükürüp geliyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Tükürmeyeceğim.
Buraya başlıyoruz.
çıkıp girse ne değişecek? Yaptın mı kafayı? Görüyor musun ne hale geldik? Bıktık. Ver bana ne?
Wasabi arkadaşlar çok kötü.
Oğlum sen yatağını niye toplamadın? Kaan annem yatağın toplanmamasını kıyamet alameti sayıyor. Değil mi anne? He?
Lan wasabi tadı hala ağzımda lan.
Küsün mü kız? Gel kız gel, küsme kız. Hakan bir mutfağa gelsene oğlum.
Yeter.
Ne oldu anne, ne çağırdın ha? Söyle. Bak sana en sevdiğim pastayı aldım, al. Yok.
Biz hemen sularımızı doldurup geliyoruz çünkü sularımız bayağı bir azaldı.
Evet arkadaşlar şimdi başlatıyorum. Aslan doldurdu geldi.
Bununsun kadın, çok teşekkür ederim. Afiyet olsun oğlum. Ye ye de nankörlük et.
Dondurma mı bu?
Sen ez beni el alemin yanında küçük düşür ama ben hep senin istediğini yapayım, tamam mı? Bak bir de ne aldım sana, al. Anne var ya kralsın, en çok istediğim şapkayı almışsın be. Güle güle kullan. Kullan da ben ne? Dur bir dakika. Ya anne bana laf sokmak için böyle iyilikler yapmana gerek yok. Bir şey zoruna gittiyse gel konuş benimle. Böyle beni seviyor musun, nefret mi ediyorsun anlamıyorum yani. Aşk olsun oğlum, hiç anneler evladından nefret eder. Tamam, bundan sonra öyle yaparım. Ha şöyle, teşekkür ederim anlayışın için, sağ ol. Ne demek oğlum, ben sana anlayış göstereyim, sen arkadaşlarınla benimle dalga geç, taklidimi yap böyle, benimle taşacak geç, alay et değil mi? Şuna kaldın anne, şuna bak. İstemem beni de hayvan falan götürün. Hadi nerede yalnızsın oraya götür. Bir var, kilo var, kilo var, her şey var. Olmaz sen nerede götür götür, sıkır sıkır oğlum. Ya alışırsın 3 gün kalsın bak bayılacaksın.
Ne oldu Hasan?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Video sırasında gizlice Lay's alan ve yiyen direkt cezaya gidiyor.
Hadi başlatıyorum.
Haberiniz olsun. Başla.
10 dakika 12 dakika oldu. En az videoyu o 20 dakika falan sürecek.
Salladım çıkar göster alçak kuş.
Hayır
Senin adı mırmır.
Anlıyorum.
Kurumuş bir şey olmaz, kalsın kalsın bize gel beraber. Herkes buradaysa annenizin vasiyetini okuyorum.
Kamera son. Ay ne dedi lan?
Hali hazırda sahibi olduğu Senin adı mırmır. Kurumuş bir şey olmaz, kalsın kalsın bize gel beraber. Herkes buradaysa annenizin vasiyetini okuyorum.
Yıllar sonra.
Hali hazırda sahibi olduğum ev, araba ve tüm mal varlığımı Mırmır Hanım'a bıraktım. Ne? Biz onunla Yüzükle Bilbo Baggins, Çaycı Hüseyin'le Ölüm Şakası, Serdar Ortaç ve Kumar Borcu.
Ne var burada? Ne yazıyor?
Bize ne bırakmış? Size de bunları bırakmış.
Vasiyet diye bir şeyler yazıyor.
Biraz kedi kumu ve bu var. Not olarak da bokunu temizlediğiniz takdirde Mırmır'la beraber yaşayabilirsiniz demiş.
Vasiyet.
Allah razı olsun ya.
Vasiyet yazıyormuş.
Gene yeni bir uygulama çıkmış. Ne bu ya? Evet kanka duydum ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor.
Hırsız gibi ha.
Davetiyeli giriliyormuş. Allah Allah. Ne var ki içeride acaba?
Oo, dönüyorum, hortum çıktı.
Ben sana yöntemi söyleyeyim. 7 ayrı mezardan aldığın 7 ölü toprağını 7 kedinin kumuyla karıştırıp... İçiyorum değil mi sonra? Yok. 7 kez üstünden atlayıp 7 kere ezel Allah'ından bulup söyledikten sonra... Sonra içiyorum değil mi? Hayır. 7 bölüm 7'den 77'ye izledikten sonra ey gidi Barış Manço. İçeyim mi artık? Oğlum bok gibi tadı vardır. Neyini içeceksin onun? Oğlum içilmeyecek mi bu? Hayır içilmeyecek. Sonra 7 kere şah çektikten sonra bir davetiye sana
Gizemli uygulama var ya, geldi davetiye, girdim.
Ne varmış kanka içeride?
Aynı bokun laciverti. İnternet fenomenlerin hepsi gene orada.
Wow. Bir uygulama daha varmış kanka. Oraya da nikah şekeriyle giriliyormuş. Nikah şekeri almak için şunları yapman gerek.
Arkadaşlar ben az önce güldüm yanlışlıkla. Hasan görmedi sanırım.
Ödülümü yiyorum. Böyle.
Wasabi mi lan?
Ödülümü yiyorum arkadaşlar.
Yok. Wasabi değilmiş arkadaşlar.
Ödülümü yerim. Hatta yemeyeceğim çünkü yedim hakkımı.
Wasabi değil arkadaşlar, şanslıyım. Başlatıyorum.
9 kere 9 katta gofretten tut. Günaydın Hakan, ne haber? İyi İzzet abi, sen nasılsın? İyi, ben de karantina işte, hafta sonu bekliyorum. Markete gidiyorum ben de şöyle. Hadi görüşürüz. İyi bakalım, hadi iyi alışverişler.
Hakan hayırdır? Markete gidiyorum abi.
Saat sonra.
Oğlum bir saat önce gittin ya, alsaydın hepsini. E abi hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim? Anla yani. İyi bakalım. Hadi.
2 saat sonra.
Hayırdır Hakan, bu sefer de mi markete? 3 numarada Hatice teyzenin beli tutmuyor ya, ona bir şeyler almaya gidiyorum ya. Ah Allah, bir biz keriz evde bekliyoruz.
Şimdi hafta sonu.
Hakan kaçıncı oğlum bu, yetti lan. Hakan sana diyorum alo. Bana mı seslendin abi? Hakan diyorum ya oğlum, kime diyeceğim baş? Abim sen Veysel Efendi bak bakalım desen ben bakarım abim, niye bakmayayım sana? Ana çocuk markete gide gide kapıcıya dönüştü lan. Abim aidatı geciktirme mi bari? Kız Hacı 4 numaraya unutma bak, temizliğe gidecek. Hacer kim oğlum, sen evli değilsin ki.
Hasan bakar mısın?
Hanım değil lan, benim elektrikli robot süpürge o. Hadi bakalım abim kendine iyi bak, görüşürüz kendine.
Bağırmayın bak, komşulara rezil oluyoruz.
Ya baba
Bağırma. Bağırma oğlum. Orhan bari sen bağırma. Rezil olduk.
ben buna kızmıyorum. Ben yalan söylediğim için.
Bak beni vallahi bak çıldırtmayın.
Ya arkadaşım
Evi terk ederim bak giderim. Kimse bir yok.
yalan söylüyor.
Bağırma.
Ya bırak çocuk bize yalan söyleme. Kaç yaşında adam.
Kadın nasıl da bağırıyor ya. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Cezamı ye bakalım. Ben yine ödülümü yiyorum.
Aa, diye bir ses geldiyse içeriden geliyor.
Ye.
Wasabi değil.
Ye.
Arkadaşlar ben şanslı mıyım? Ben söyleyin, şanslı mıyım?
Aa,
Arkadaşlar içinde minnacık wasabi varmış.
o kadar da olacak bir şey olmaz.
Ama geçti. Ben şurada bir su içeyim. Ve başlatıyorum. Ama kadın orada nasıl da bağırıyor.
Dinliyor beni. Ne? Bana vuracak. Hadi annene mi kalacak?
Ne oldu lan? Ha.
Utanma bir Allah öyle taş yapar taş.
Korktum.
Allah kahretsin. Rezil olduk rezil.
İyi günler Ayşen Hanım. Ya geçen telefonda kime kızıyordunuz öyle? Çok endişe ettim sizin için yani.
Yok telefon değil ya biz. Her şey evet. Telefon beni delirttiler ya vallahi. Sormayın.
Anladım, böyle bayağı ateşli bir şeydi.
Bizim Orhan'la oğlan da bayağı bağırdı telefona ama.
Yok vallahi sadece sizi duydum.
Evet benim sesim gür herhalde.
Bir tanem yakın arkadaşın da sen bu Ezgi ile görüşme ya.
Tamam bir tane.
Murat da çok böyle karanlık çocuk. Ben onu küçükten biliyorum. Onunla da sen şey çok muhatap.
Olur, Murat'ı da sileyim hemen.
Bir de Gamze de çok böyle ortam ortam kovalayan bir kız, ondan da uzak.
Aslında ben şunu demeye çalıştım değil mi?
Gamze'yi de engelledim.
Ben böyle ısırırsam ben bundan bir tane daha.
Zaten sevgili dediğin en iyi arkadaştır ya.
Hepsi yakın arkadaşımdı ama olsun senden değerli değil yani bir tanem. Sonuçta artık sadece sen varsın.
Yani ama ben yapamıyorum ya senle Tuğba. Kusura bakma, o yüzden ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak.
Efendim Gülfem? Tuğba ben sensiz yapamadım ya. Barışalım mı? Tamam barışalım yani. Halledebiliriz. Neden olmasın? Neyse ne yapacaktın bugün planın ne hayatım? Gülfem gelecekti. Dükkanı şurada çocuk. Ha Gülfem'i tanıyorum ben ama sen onunla mesafeli ol. Sen konuşma onunla. Alo Gülfem. Ha benim acil gitmem gerek de sonra görüşelim olur mu? İyi. E bana müsaade o zaman. Ayrılalım ben yapamıyorum seninle. Olur mu böyle şeyler be? Çok takılma. Allah Allah. Tuğba barışalım ben pişman oldum. Peki barışalım. Yok ayrılalım biz. Tamam ben son karar. Bir şans daha versin. Yok tamam ben ayrılalım. Aga sen ne istiyorsun ya? Yok vallahi hatırlayamadım. Hasan emmin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm 3 yaşındaydın ya bu kadar ya hatırlamazsın doğru. Nasıl bakalım evdekiler falan iyi işe. Gerçi baban rahmetli onu biliyorum.
Ayku
Babam yaşıyor annemi kaybettik 3 yıl oluyor.
avukat İzzet Kartal bir şeyler yazdı ama
Hah annen vefat etti kusura kalma. Hatta cenazeye geldik ilk torpağı ben attım. Yalnız annem Hinduydu. Cesedi gömmedik yaktık.
tek taş taş.
He, öteki tarafa pek iş bırakmayayım dediniz herhalde.
Tek taş taş. İki yere taş. Bir kere bir.
<laughs> Mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var davalık. Ben de dedim ki bizim akrabaya gidem hem bizden para da almaz. Emmi yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bilgin yok. Yani emeğimi sana karşılıksız vermem için bana elle tutulur bir sebep ver. Hemen sebebi söyleyeyim. Senin dayının oğluyla benim halamın kızı bundan 50 yıl önce ücra bir damda bafileşmişler. Oo bak muazzam bir sebep. İşte ha şöyle bak. Benim bu sana gönül borcum demek. Sağ ol. Zaten ben hep derim Mustafa'm diğerlerinden pek bir ayrı. İzzet yalnız adım.
Şu an arkadaşlar Aslan izlemeye de aldı şöyle.
Bak bunu koyduk buraya bari bu falan sürer.
Sustuk da burada.
O senin yapacağın yapıyor.
Paylaş.
Ne?
Kim geliyor? Kral geliyor.
Bir yandan patladı.
O nasıl bir göre diye.
<laughs> Evet, cipsimi keselim.
Aslan alıyorsun. Wasabi'li mi çok merak ediyorum.
Suyumu yine hazır ediyorum. Her zamanki gibi.
Wasabi mi? İşte wasabi gelmiyor he. E bak bunu da ısırdım, wasabi değil. Bu nedir ya?
Hı. Evet.
He doğru. Ben ödülüm olarak ne istiyordum.
Şanslıyım.
Ben de şanslıyım çünkü kazandım.
Buyurun. Buyurun. Buyurun gençler şöyle geçin. Hoş geldiniz. Buyurun. <laughs> Kızım bu yeni oyuncakları nereye koyayım? Babiş onlar 3 saniyelikler diğerlerinin yanına koyma. 10 saniyeliklerde yok. 5'lerde var mı?
Dolu bey amca bura.
Burası da dolu. Ya kızım şunu bir saniyede elinden alsana milletin. Bak 3 yaptın gene yarım kamyon insan dolu. Çok haylazsın ha. Seni yaramaz bak sen böyle çok yaramazsın ha. Ne ha geldi Meltem gel kızım.
Asla aslında
Osman amcanı bir ayetel kürsü ezberden oku da bir şaşsın kalsın bakayım. Hay yaşa torunum hadi oku bakayım. Utandı biliyor hepsini biliyor.
Sedat
Seda.
Sebep.
Efendim Buse.
Buse orada mısın? Buse. Yazdıkların mı gitmiyor? Buse geliyor mu yazdıkların? Buse
Şu reklamına da var ya. 21 dakika sürdü video.
duyuyor musun?
Büyük ihtimal izlemezsiniz bu videoyu ama.
Arayayım mı müsaitsen? Buse bir şey mi diyecektin? Buse ne oldu?
Ama sizin için yapıyoruz bu videoyu arkadaşlar.
Ne haber? İyi, senden ne haber? Vallahi bağlantıda mı sorun var? Ya anında yazıyorum sana. Bakar mısın bir? Hah bak çevirim içisin şu anda. Allah Allah niye yazmıyorsun ya? Buse duşta elinde telefonla bekliyorum ya. Ne oldu? Bir şey mi diyeceğim? Buse 2 dakika bak şuraya, delireceğim bak şimdi. Lan işin varsa niye mesaj atıyorsun o zaman? Aa ne biçim mesajlar bunlar? Landı lundu bulaşıkları diziyordum geldim yani. Ne var ben de görüşelim mi diyecektim ama kalsın boş ver. Lan gene ben suçlu oldum, Allah belanı versin.
Anne, anne bir dakika anne. Oğlum sen sigara mı içiyorsun? Yazıklar olsun. Anne tamam bak babana.
Dur ben alıyorum.
Hızlıca ödülümü yiyorum ben.
Ben bunu istemiyorum. Şunu al.
Hayır, ısırdığını yemek zorundasın.
Hayır Aslan ben onu... Aslan minnacık ısırdım.
Wasabi'liydi değil mi? Yemin et.
Wasabili değildi. Aslan ben bunu yemek istiyorum. Bundan çok haklıyım, wasabili değil.
Diğeri wasabi'li miydi? O yüzden mi yemek istemedin?
Hayır.
Ama arkadaşlar hile var ya.
Bana ne, hile yok.
Var.
Hile yok.
Var.
Arkadaşlar ısırıyorum. Hakkınızı helal edin. Ben direkt suyumu şuradan hazırlayayım. Hatta dur, suyu hazırlamaya gerek yok, ısırıyorum.
Yağız'ım tatlı olduğu belli. Ben bunu yemek istiyorum değil mi? Niye? Peki.
Arkadaşlar wasabili geldi ama şuradaki iki parçayı demek zorundayım. Ben bu kadar şanssız bir insan olamam ya.
Ben de bundan yemek zorundayım.
Niye ki?
Başka yapmıyorum.
Arkadaşlar başlatıyorum. Zaten kaç dakika kaldı? 2 dakika kalmış. Başlattım.
Söylemeyeceğim. Sen de söz ver bana bir daha bu zıkkımı içmeyeceksin. Söz ver. Tamam söyleme anne bak söz bir daha asla içmeyeceğim. Koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bugün 83, yarın 87, ertesi gün 98 olması bekleniyor.
Sen sigara mı içtin? Burası sigara mı kokuyor?
Ne sigarası? 12 yıl oldu ben bırakalı, bilmiyor musun?
E sen içmiyorsun, ben içmiyorum. Kim içiyor bu sigarayı?
Bizim Aykut mu içiyor yoksa?
E arkadaşımın paketi dedi o. Ben o yüzden söylemedim sana. Onun muymuş paket?
Aykut! Gel bir gel.
Oldu baba. Sigara mı? Lan o hayır içmiyor. Bak dur. Baba. Lan baba.
Tamam.
Ay anne niye söylüyorsun oğlum? Aşk olsun oğlum, ben hiç söyler miyim? Baban zaten biliyormuş, görmüş seni içerken.
Benden saklıyor.
Ne var mi?
Ben sana güvendim anne ya. Ne oldu? Niye söyledin?
Ya söyleyecek olsam oğlum onu mu söylerim? Arabayı çarptığını söylerim, başka şeyleri söylerim, okuldan uzaklaştırma oldu.
Alkol mü? Sanırım alkol kutusuna vişne suyu koymuş.
Yapılan açıklamada beşikten mezara tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasağının bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girenin ben...
Tamam sakin. Şş, oğlum baba yavaş anne. Sakin lan tamam, bir yere gitmiyor dışarısı, durun.
Yok gidiyor.
Allah Allah ya, ne yapıyorsunuz burada? Kaç haftadır sizi arıyorum. Tamam abarttınız, hadi eve yürüyün ya. Ne bu? Yok baba sen git eve, biz bir daha gelmeyeceğiz artık.
Yemeyeceğim.
Bıktık evden. Damat 1 liran var mı lan? Ne yapacağım baba, bali mi alacaksın? Tövbeler olsun, selpak satacaktım oğlum, manyak mısın ya? İyiyiz diyorum baba, git. Bırak bizi burada, iyiyiz. Anne repertuarında bir şarkı var. Sokak çocuğu mu olunur böyle? Hadi, hadi eve yürü.
Damat vallahi takacağım falçatayı, siktir git ha.
Bir küfürü daha duyduk. Devam ediyoruz.
Ay çocuklar. Aykut hadi al Cemre Nur'u, gidin odada oynayın. Hadi.
Dördüncü küfür değil.
Öf bu da kafam şişti. Gel Cemre Nur. Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat, ben senin ateşine bakacakmışım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam bu kapı kapanmasın, açık oynayın. Heh, ben şimdi senin ateşine bakacaktım değil mi? Heh, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam bu kapıyı kapatmayın, öyle oynayın. Tamam açık kalsın kapı. Ama şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse şimdi senin ateşine bakayım.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya muayenehane buraya. Baba ikimiz de 5 yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla?
Bu kapı kapanmıyor. Tamam? Hadi bakalım.
Allah'ım yarabbim, herkes de kapı açık değil.
Hadi Covid vakası gelmiş, ona yetişmem lazımmış.
Kesin birisi daha gelecek.
Hadi şu ateşine bakayım. Ne yapıyorsunuz çocuklar, bu kapı kapalı. Ne oynuyorsunuz? Ay kapısına Zeki Demirkubuz filmi gibi kapanmıyor bir türlü. Tam öpmüyorum lan kızını, al ya.
Evet arkadaşlar bitti ama sizin için bir tane yiyoruz. Sen de.
Bekle <laughs> tamam, bekle ben kendim alacağım. İç deyince yesin.
Arkadaşlar ben bu kadarcık şanssız olamam.
Yiyorum arkadaşlar. Efendim. Burada. Yiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bana wasabili geldi. Sana da mı wasabili geldi?
Yes be.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Video 26 dakika sürdü ama sessiz komedi videom da 30 dakika sürmüştü. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Yalnız o video çok iyiydi ha.
Bugün Doritos Rix 5.0 yedik. Gülmeme challenge. Ben 4 kere 5 kere güldüm. Aslan ise 3 4 falan.
Süper.
2 ya da 3. Bilmiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olup bildirimlere basıp tümü seçmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın, dışarı çıkmayın. Maskenizi takın.
Görüşürüz.